Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en büyük teknoloji ve sivan olan teknoloji.
Teknofest.
Ben ne diyorsun?
Teknofest.
İzmir'de sizinle Teknofest'i gezeceğiz. Hadi başlayalım dostum. Selam arkadaşlar. Uçak çok güzel değil mi ya? Geçti. Allah, burası karıştı. Gözükmüyor. Şu an ben de göremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu an asisler oluyoruz. Asisler <laughs> yanlış dedim. Sıra sıra beni düzelsene.
Astronot.
Oluyoruz çok sıra vardır. Ama biz öne gelmiştik. Yelece sıla kaptık. <laughs> Arkadaşlar bu da Türk uydusunu görüyoruz. Çok güzel değil mi ya? Vallahi kıskandım. Benim de olsa evimde uydular çekeriz. Belki kıslayı. Arkadaşlar bu da um, neye ne görüyorduk? O da o, o da o da tank gibi bir şey var. He, savaş tankla. Şu an anladım. Arkadaşlar bir gün um, gemiye binmişti. Gemide de tanklar vardı. Onu da istemediniz, istemişsiniz. Çok güzeldi onda.
Aynalarını buraya da getirmişler.
Yok ya, aynısı değil de o da tank vardı. Bu da savaş makineler var. <laughs> Aynen.
Aynıları aynıları. O videoda daha detaylı bir şekilde görebilirsiniz.
Evet, daha da görebilirsiniz. Vay be. Belki ben o evime alsam kızla çeker miyim kız adam arkadaşlar?
Selam arkadaşlar. Burada aileler fotoğraf çekiniyor uçakta. Uçaklar çok güzel değil mi lan? Ben eğlenirken böyle bir uçak mı yapsam? İşte seni seviyorum mu yazsam? Yok ya, para tutar. Çok para tutar. Ben ise bu uçak hadi sadece bir uçak alayım. <laughs> Kiralayayım. Wait, wait. Herkese de buraya gelmişler. Sıra sıra yerine mi var? Herkes toplanmış burada. Aa, arkadaşlar burada da bir tane uçak var. Uçak da çok güzel değil mi lan? Uzay gemisi gibi. Uzay gemisi. Daha iyi lan. Bu uçak daha iyi. Ama paramız yetmiyor lan o satın mı böyle. Arkadaşlar yeni bir uçak da var. Nasıl? Çok su. Hi. Şaka şaka. Bu ne ya? Normal uçak dört, dört şey olmuyor mu? Bunda bir çok çok küçük öpkene geçtik. Aa, bunda güzel. Baya güzel. Aa, küçük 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 drone'u da var. Güzel.
Bu da Anka'ymış.
Öbürküne geçelim arkadaşlar. Aa, bunda güzel. Görem çok göremedik de. Ama bunda güzel. Vay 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 vay. O güzel. Seda bir kaydı durdur. O güzel. Bunu uçak. Bir kaydı bulup durdurmak gerek vardı da arkadaşlar. Çünkü giyinmem gerek vardı. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Oo, bunda güzel.
Kızıl elma.
Bunda güzel mi? Her şeyde güzel mi abi? Öbürküne geçelim. Oo, bu ne lan, savaş gemisi gibi. Gemi demişim. Şavaz helikopter. Helikopter kardeşim. İzmir'deyiz. Ama uçak fena. Arkadaşlar şu an uçak geliyor. Gördünüz mü? Ben çünkü görüyorum. Heh, gördüm arkadaşlar.